Ve aferin kızım öyle yap dediği kedisi sahnede. Kumrucuklar geldim. Gitti mi? Kuşlar, ku, kuşlara geliyor. Bu yaratıksa tekrar geride. Hayır, kuşlara gelmiyor. Benim buraya doğru geldiğimi duyup tıkırtı geliyor. Burada köşede yaptığı eylemden beri e, sonrasında aferin kızım öyle yap. Balkondan gece yarısı kuşlar yok. Daha çok çok örnek gösterebilirim. O da ağacın dibinde burayı kesiyor. Vesvese mi? Bir tane de doksan A yerleştirdi. Burada gördüğüm sayısızına göre tüm ilçedeki tüm ilçedeki buradan yönetiliyor. Başka cevabı yok bunun. Kendileri geliyor. Ben çağırıyorum, onlar geliyor. Amaç nedir? Böyle ben çekiyorum bunun yaptıklarını. Yarın öbür gün Bodrum'da bulabiliriz. Kafası ezilmiş olarak veya başka bir yerde veya karşımda gömerler kafası açık olarak millete göstersinler. Bu yaptı. Başka kim? Hı hı. Ve karakola da gönderiliriz son yaptıkları gibi. Savcı iddianameyi kabul etsin. Bunlar, bunun kulları var ya, burayı doldurdukları gibi otuz kırk tane üçer üçer hayvanla devasa, sürekli müthiş havlayan yırtıcı hayvanlarla o kulları hem karakolu tekrar basar hem adliyeyi basar. Avukat ordusu üzerime gönderilir. Aferin kızım öyle yap. Besbelli kim? Ve sonra hayvan sever diye geçiniyorlar. Gerçek hayvan severleri uyarıyorum. Hemen hemen her satanist, Wicca ayin günlerinde böyle kurban edilmiş hayvanlar görmüşümdür. Kuyruğu kesilmişi var numuneden. Satanist günü ertesi kanlı kanlı yeni kesilmiş videomda.
<laughs> Evet. Bu da demektir ki asıl hayvan severim diye geçinenler hayvan düşmanı. Dün kantine girdik. Önce gidelim dedim ya buradan. Zorla zorla sürdü beni oraya. Paket içinde yiyecek aldık. Çünkü kedi yatıyordu tezgahın önünde. Ve bu hepsi dişi. Teker teker gözümün önünde gelip onu okşadı da okşadı da okşadı. Çekseydim işlem olurdu. Yapardılar. Sonra o ellerle gidecekler yıkamadan yemek yiyecekler. Hastanede hastalara dokunacaklar, yaralarına belki. Ve doksan nöbetçisi değişti. <laughs> Allah'ım yarabbim. Hemen hemen her durak, her market hedef olduğu gibi her merdiven de öyle. Her park, her hastane, her devlet kurumu aşağıda yeni açıldı, anında oradalar. E bizim e, yaşam alanımıza bina diktiniz. Metrolara, amaç ta aşağı kadar. Kaç kat inerse aşağı, isterse yedi kat olsun. Amaç oraya kadar sürmek. Onları ve parazitlerini, sineklerini. Çünkü daha önce yaşadım. Ve bunlara tedbir alınmayacak. Besbelli bir şeytanlık var. Bir saldırı. Baştan beri tek yaptığım yani bunların saldırma nedeni belgeler yayınlamak, bunların parazitleri, zoonosları, zararları hakkında. <laughs> İlanlar astım burada. Hastane var diye doğum hastanesi, toksoplazma zararları kendi cebimden fotokopi yaparak hepsini yırttılar attılar. Buraya kedinin olduğu yere dadanan devasa Rottweiler çift orada dadanacaklar, orada barındıracaklar. Ben balkonda olduğum sürece onlarla da görüştüm. Ha, toksoplazma gondia biliyorlar yani.
O kadar zararlı değil. Biliyorlar. Her saçtıkları hastalığı biliyor bunlar. Zararlarını da. Ve devlet bunların tepesine binmiyor. Orada da bir bit yeniği var bu servislerde de. Bu karşımda sırıtan hiç indirmeyeceği afişteki öz, eczacı Özgür Özel'de de. Aynı yaratık köpeğiyle iniyor. İki yudum aldım. Bu sefer yudum almadan değil. Orada barındırıyor köpeğini. Mahsustan. Araba gelecekmiş gibi. Hı hı. O ben bakıyorum araba gelecek. O yüzden geçemiyorum. Rolü. Ve tekrar tekrarı yaşatacak bana. Ve devlet bu stalkingcilerin tepesine binmeyecek. Uzun süre karşımda barınacak orada. Ve buraya bakacak çekiyor muyum diye. Toksoplazmalı P K K'dır diye. Hepsi bu yandakinin gel aferin kızım öyle yap. Gel kızım içeride sev diyenlerin talebesi. Bu yaratık burnumu uzatır uzatmaz gece de yaptı. Orhan Seyfi Orhon'un kedim şiiri gibi. Saat fark etmiyor. Hazır ol da bütün yirmi dört saat nöbetçileri Hilmi Türkmen'in hayvan gezdiremezsiniz dediği parkta. Dün gece de yaşadık havlamaları. O yüzden video paylaştım. Artık kim buna tesadüf diyebilir be? Yetkililer diyebilir. <laughs> Duyduğum ifadeler belli. Onlar neden zarar gelmiyor? yetmiş yaşındakiyle uğraşma utanmıyorum. O kadar yaşlı. yirmi beş sene daha yaşadı. Hiç değişmedi. Hı hı. Bunlar utanmıyor mu? Kaç yaşında oldun? Benimle uğraşma.
Allah ömür verdikçe inşallah bu bilgileri ben bunların zararları hakkında paylaşacağım. Elini ardına koymasınlar. İlaç satıcısı. Korhona, korhona diye milleti içeri tıkadılar. Tek bunlar. Hiç dinmiyordular penceremin karşısında. Belli korhonayla da bağlantılı bunlar. Karantina yapıyoruz. İnsanlar dışarı çıkmak yasak. Fakat bunlar hayvanların ihtiyacını giderecek put. Bunlar korona kapmaz dışarıdan. Hepsi maskesizdi. Sizi kör millet be. Sizi kör millet. Ha? Eskiden kaldırımlarda kaç adım gidebiliyordunuz bok görmeden ve sinek kaynıyordu. Nerede şimdi boklar? Nerede şimdi sinekler? Belli olmuyor mu kaynağı? Burada sinek, sinek, sinek. Düğmeye basar gibi. Metafizik gibi ve boklar. O gittiğiniz camilerde bok mok var, o yüzden sinekler veya bu hayvanlar. Burada seriliyor, burnunda etrafında sinekler. Ee, sinekler bunları çok seviyor. Aslında anasıyla evli Baal, sineklerin efendisi bunları çok seviyor. Çok az bir şey yapabildik. Bu da demektir ki cuma esnası gaz sıkışması yaşayacağız. Zamanlama gibi. Çok sık yaşadığım için söylüyorum. Biraz yediler kalktılar. Neden? Çünkü sahnede. Böyle bir dünyada yaşıyoruz. Bu, bunu uzatır uzatmaz. Her zamanki gibi damlayan, amacı kötü olanı araştırmıyorlar. Çevresinde, apartmanında nasıl bir olay var. Gelmişi geçmişi araştırılmalı. Buradaki şeytanlar gibi. Hepsinin sayısız emrakları, yazdıkları var. Hiç bütün gün kıçları üstünde bunları yönetiyorlar. Kapatıyorum, hayırlı sabahlar, hayırlı cumalar, pişmiş hele. Senin de şeytanlıkların açığa çıkacaktır. Bekle gör. Zaten isyana çağırma nedenin o.